Evet arkadaşlar, yeni bölümde her zaman birlikteyiz. En son Colt'la oynamıştım. Colt'tan hala görevim var mıydı? Unuttum arkadaşlar. Bir dakika bakalım. Evet, Colt'tan hala görevim varmış arkadaşlar. Tek hesaplaşma yerine Süper şehir saldırısı başlamış arkadaşlar. Süper şehir saldırısını oynamaya başlayalım. Bekledik, anlamıyorum. Bastırıyor da genellikle süper şehir saldırısı. Oo, hadi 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 arkadaşlar, yaparız biz bunu, yaparız. Boss gerçekten efsane hızlı öfkelendi. Ama 72 canda mı öfkeleniyordu acaba? Anlamıyorum arkadaşlar. Aa, gerçekten. Dur, Colt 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 gücü. Çok seviyorum piu piu. De şu an ölmedim. İnşallah da ölmem. En yanımızda bir gizemli karakter var, Mr. P yani. Hadi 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 hadi. Baya fena öfkelendi ve sanırım yapacağız arkadaşlar ya. Takım arkadaşlarım efsanevi benim. Ben de efsaneviyim. Efsanevi oynuyorum anlamında yani. Hani o anlamda anlamayın da. Du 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 du. Evet. Öldürdük arkadaşlar. Hızlı bitti ya. Bu kadar hızlı beklemiyordum doğrusu. Kırık Joker kastım. Efsaneviyim. Yeni görevim geldi. Bakalım. Abim, benim görevim olmayan var mı ya? Benim hepsinden görevim var. Soygun da açılmış. Ha, soygun da açılmış. Soygun oynayalım mı? Arkadaşlar, bugün kesinlikle bu videoyu izledikten sonra hemen oynamaya başlayın bence. Neden bizi bu kadar kenara bırakmışlar ki, bir dakika. Bir yerde saklanarak öldürmeyi düşünüyorum. Yani şurada saklanalım. Bin gördü sanırım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Planım bir işe yaramadı. Aa. Bir dahaki sefere Barley'im sesim. Görev mürevi umursamayalım da. Hadi ya arkadaşlar. En azından ben 96 bıraktım da. Bir yere pusa pusa gidelim arkadaşlar. Görmesin.
Dynamike koruyor şu an orayı da. Lan. Rakibimiz kimmiş lan? Crow. Lan Crow gider misin Crow? Lan abicim Crow beni zehirledi be. Çok sinirlendim. Ya üzülüyorum yani. Üzüldüm yani, evet üzüldüm. Pusa pusa gidecektik. Abicim hiç düşünmüyorum şu anda 35 bıraktık da. Bakalım nasıl kaçacağız. Onlar bizimkine gelmeye cesaret etmiyor ama bizi de öldürmeye çok cesaret ediyorlar. Neden yavaş anlamıyorum. Hızlı gitmem gerekiyor sanki. İnternet mi yavaş çekiyor? Crow kaybetti ya. Crow'un takımı kaybetti arkadaşlar. Bu ara süper oynamaya başladım değil mi ya? Eskiden easy in the easy oynadım. Ne oynasam ki? Elmas kapmacadan görevim, evet arkadaşlar. Elmas kapmacayı bitirmiştik. Hepsinden görevim var. Başlayalım. Tek hesaplaşmadım arkadaşlar ya. Böyle bitirmem çok zaman olacak. Süper şehir saldırısı ve soygunu hızlıca bitireyim gitmeden. Zaten 40 yılda bir geliyor. Ama şaşırmıyorum yani. Arkadaşlar bir de internetten çıksa olur da. İnternetin dibine yapışıyorum. Yapışsam da bir şey fark etmiyor arkadaşlar yani. Burada güzel oynuyor. Bakalım bakalım ne desem ne desem. Benim takım arkadaşım nerelerde? Yok le benim. Aynen bizim takım arkadaşı falan filan yok ya. Bir dakika arkadaşlar. Konuşmuyorsun. Bir dakika. Beni takip ediyor. Beni takip etmesine be. Ya arkadaşlar ortada kaldım şu anda. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Arkadaşlar ya kaçacak yer bulamadım.
Arkadaşlar çok üzüldüm. Tekrar oynamayacağım bana. İstemiyorum, ben istediğimi seçeceğim yani. Süper şehir saldırısını seçeceğim. Çok uzun da oynayamayız yani, şarjım az. Merak etmeyin arkadaşlar yani aradan şöyle bir 10 gün falan geçtikten yurt dışından zaten sipariş olarak gönderttireceğim. 10 gün sonra gelir o. Gelir de bilgisayardan oynarım da bilgisayarı tam yükleyeceğimden emin değilim. Annem pek izlemeyebilir. Ödevim var falan filan diyor. Ay internet çekmiyor. Ya arkadaşlar çok moral bozucu. Fena hızlıca öfkelendirdik de. Bu durum iyi değil yani. Süper hem de. Öfkelenince büyüyor fark. Arkadaşlar çok moralim düzelmedi şu anda. Aa, ölmek bilmiyor sanki. Çok uzaktan ateş etmem gerekiyor aslında benim. Yemeğe çok düşkün bu adam. Beni de öldürecek. Sıra bana geldi öldürmek için. Evet, sıra bana geldi beni öldürmek için. Evet arkadaşlar. Evet. Takım arkadaşlarım iyi olmalıydı yani. Suç bende değil yani. Hiç suç bana atmasın da. Birisi gelsin mutlu olurum zaten, sevinirim de. Böyle adamı öldürmekle uğraşsam fena olur. Hah tamam. Birisi geldi arkadaşlar sonunda da. Bakalım hadi oynamaya devam. Lan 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 istemeye istemeye geldi. Boss hala tekrardan mı öfkelendi? Anlamıyorum, daha da mı çok büyüdü anlamında. Çok efsane ve öfkelendi şu an arkadaşlar. Neden bu takım arkadaşım çok ezik benim ya? Arkadaşlar şu anda ne yapacağımı şaşırdım. Son saniyelerdeyim. 4, 3. Ya arkadaşlar yapamadık ya. Şuna bakar mısınız? Düşündüğümden de fena oldu. Evet ha ya arkadaşlar ya. Fena öldük. Bir tane adam akıllı ölmedim yani. Böyle de hiç olmuyor. Süper şehir saldırısı demeyelim. Bence soygun en iyisi. Birazcık az joker sonra ne alacaktım? Büyük kutu mu ne? Takım arkadaşımız bir büyümüş. Lan beni de ezik sanmasınlar yani. Şöyle mi öyle işte doğru düzgün.
Arkadaşlar onlar da bizimkini yapıyormuş. Benim haberim bile yoktu arkadaşlar. Bir gıdım haberim yoktu. Akıllım orada falan filan değildi. Onlar da bizimkini yapıyormuş. Keşke şey yapsaydık. Çok moralim çünkü hiç düzgün değil arkadaşlar. Benim takım arkadaşım sendeymiş iyi. Yani takım arkadaşımız diyelim arkadaşlar. Bu bölümden sonra zaten bitireceğiz videoyu. Hadi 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 hadi. Şokla annem dövüşüyor babamla. Arkadaşlar çok moralim hiç düzgün değil. Ben de yan komşumuzun vişne ağacı var. O vişneleri toplayın dedi. Arkadaşlar şu mini minak şeyi öldüremedim ya canlı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, videomuz sona erdi. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz 10 dakikalık oldu ama sıkıntı değil. Yani 11 dakikalık olmak üzere. Oo arkadaşlar şunu da açalım bitirelim yani. Pardon ödüller. Lütfen karakter çıksın. Lütfen artık. Arkadaşlar çıksa şaşardım. Ay, aynen ya şaşardım. Neyse ne ama sinirim bozuldu. Bunu böyle yapmak istemiyorum. Bir dakika bir dakika. Şunu yapalım, videomuz sonuna erecek arkadaşlar. Bakalım çok az kaldı videomuzun bitmesine ve birazcık da bu harekette dursun. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle şarjım da azaldı. Bay bay.